Çukur yeni bölümden ilk saat. Niye geldin? Dün gece ne olduğunu biliyor musun? Ne olmuş? Akın Yalı'yı taradı. Var mı ölen? Nerede ailesinden? C Cengiz yaralandı bacağında. Öldürmez. Yamaç anlamıyorsun. Ya fabrikaları durdurdular dün gece. Bütün işçileri dışarıya çıkarmışlar. Sakladığınız altınlar mı ne varmış onları bulmaya çalışıyorlar. Ki bulacaklar. Bulduğunda da Cengiz bütün gücü... Ne oluyor ya sana? Ne anlatıyorsun ya sen? Çağataymış, Altınmış, Cengizmiş. Abim öldü benim ya. Git. Cengiz'e selamımı söyle. Çağatay'a selamımı söyle. Yamaç Koçavalı geliyor de. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Saklansınlar. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. imkanı yok. yok. Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.